İyi akşamlar sevgili seyirciler. Müzakereden hepinize sevgi ve saygılarımızı iletiyoruz. Sevgili seyirciler, bu akşam müzakere iki bölümde. İlk bölümde Putin'in gezisini konuşacağız. Putin'in Türkiye'ye yaptığı gezi. Putin Türkiye'ye gelmeden önce açıklama yaptı. Türkiye ile önemli anlaşmalar imzalayacağız diye. Dünya medyası bu ziyareti yakından izlemeye başladı. Ve Putin Türkiye'ye geldi. Doğalgazda %6'lık bir indirim söz konusu oldu. Ama bugün Anadolu Ajansı'na düşen bir haberde bu indirimin yeterli olmadığı, daha da artacağı, %15'e kadar çıkacağı söylendi. Bununla da yeterli kalınmadı ve Mavi Akım projesi üzerinden enerji hattının, güney hattındaki enerji hattının mavi akıma dönüştürülmesi kararı verildi. Daha doğrusu Güney Akım projesi Bulgaristan'a bağlanacaktı. Bu projeden vazgeçildi. Türkiye üzerinden batıya enerji aktarımının anlaşması da imzalanmış oldu. Türkiye ile Rusya arasındaki bu yakınlaşmayı nasıl okuyacağız? Güneyde Suriye Savaşı var. Batı'da Batı'nın çok ağır bir Rusya ambargosu var. Ukrayna'da kriz yaşanıyor, Kırım işgal edilmiş durumda. Rusya çıkış noktası mı arıyor? Neler yapacak? Türkiye'den acaba birlikte bir ittifak mı kurmak istiyor? Bu akşam bu konuyu konuşacağız. Birinci bölümde konuğumuz Kadir Has Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Aydın. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, Türkiye-Rusya yakınlaşması mı bu? Bu yakınlaşma ne anlama geliyor? Biraz sonra Profesör Mustafa Aydın'la bu konuyu konuşacağız. İkinci bölümümüzde hemen onu da aktaralım. Demokratik açılımı konuşacağız. Diyarbakır Milletvekili Galip Ensarioğlu ile de saat 22'de tekrar birlikte olacağız. Demokratik açılımı, gelinen süreci, 6-8 Ekim olaylarını ve sonrasını konuşacağız. Evet hocam, biz bunu nasıl okuyacağız? Putin'in bu çıkışını sıradan, normal mi diyeceğiz, yoksa olağanüstü bir dönemden geçiyor, olağanüstü bir durum mu var? Nasıl okuyorsunuz?
Bir kere olağanüstü bir dönem ve olağanüstü bir durum elbette var. Rusya'nın Batı ile olan ilişkileri Soğuk Savaş'ın sona erdiğinden bugüne en gergin dönemlerini yaşıyor.
Kırım dolayısıyla ve Ukrayna'daki devam eden Rus müdahaleleri dolayısıyla Batı'dan bir ambargo var. Bu ambargo Rusya'yı zarar vermeye başladı. Yani ekonomik olarak da sıkıştırmaya başladı. Ambargonun üzerine petrol fiyatlarındaki ciddi düşüş geldi ki onun nasıl olup olmadığı konusunda ayrıca biliyorsunuz spekülasyonlar var.
Evet, bilerek düşürüldüğü, Rusya'yı zor durumda bırakmak istedi.
Mümkün olabilir çünkü sonuçta OPEC, daha doğrusu Suudi Arabistan'ın kontrolündeki OPEC diyelim, düşürmüyor üretimini ve fiyatların düşmesine katkıda bulunuyor. Bunun arkasında Amerika Birleşik Devletleri'ni arayanlar da elbette var. Başka türlü fikirler ileri sürenler de var. Aynı zamanda Rusya'da enflasyon ve rublenin değer kaybetmesi dolar karşısında, bütün bunları bir araya getirdiğinizde Rusya'da çok ciddi bir ekonomik maliyet ödemeye başladı. İkincisi, kişisel olarak Putin uluslararası alanda yalnızlaştırılmaya başlandı. Birkaç hafta önce, galiba 2 hafta önceydi yanlış hatırlamıyorsam tarihi, Avustralya'da G20 zirvesinde Putin'i yani diplomatik teamüllere sığmayan şekilde çok ciddi olarak dışlandı. Kanada Başbakanıydı yine yanlış hatırlamıyorsam. Putin'le ilk karşılaştığında, geldiğinde işte elini sıktı ve söylediği şey şuydu: herhalde elinizi sıkmam gerekiyor ama size söyleyecek tek bir şeyim var, Ukrayna'dan çıkın. Bu çok ağır bir şey ve sadece o değil tabii, daha öncesinde başlamıştı bu.
Çok ağır bir şey.
Batılı liderlerin bu tür mesajları ve bütün toplantı boyunca Putin'i yalnızlaştırdılar ve çok sert mesajlar oldu.
Batı'nın bu arada bir söz birliği, bir diyalog birliğinden söz edebiliriz bu anlamda Rusya'ya karşı.
Tabii biraz o var ve yani Putin o kadar ki G20 zirvesine erkenden ayrıldı ve dedi ki Rusya'ya uzun bir uçuş yapmak gerekiyor, o yüzden ayrılıyorum. Halbuki herkes aşağı yukarı o kadar uçuyor, belki daha fazla. Bir söz birlikteliği var. Batı derken tabii burada özellikle Avrupa Birliği'nin ve Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri'nin ciddi bir bütünlüğü var.
Amerika.
Tabii Türkiye burada ayrı bir noktada duruyor ve belki onu ilerleyen saatlerde, dakikalarda ayrıca konuşmamız gerekecek.
Onu konuşacağız. Evet.
Dolayısıyla çok gergin bir dönemden geçiliyor. Bu Batı tarafından baktığınızda da aslında Rusya şu anda kurulmuş olan uluslararası sistemi, Soğuk Savaş sonrasında oluşmuş olan yapıyı ve hatta çok daha ötesine gitmek lazım. Belki de 20. yüzyıl boyunca uluslararası sistemin oturmuş ilkelerini tamamen ihlal ediyor ve meydan okuyor. Yani Kırım'ın ilhakı Viyana'dan beri, yani Viyana düzenlemelerinden beri, belki 19. yüzyıldan beri diyelim ona, ortaya çıkmış bir prensibin, yani devletlerin toprak bütünlüğüne saygı duyulması prensibinin çok göz açık bir şekilde ihlali.
Bu bir başkaldırı mıdır? Batı'ya karşı bir meydan okuma mıdır?
Tabii bir nevi öyle, çünkü Rusya çok rahatsız aslında Soğuk Savaş sonrası gelişmelerden. Özellikle de Yugoslavya'nın dağılmasından sonra ve özellikle Sırbistan'ın dağılması sürecinde orada yaşananlar, Kosova Savaşı, Kosova'daki yaşananlar ve ondan sonraki bütün gelişmeler, hepsi Libya, Arap Baharı, Suriye'deki olanlar, bunların hepsi aslında Rusya'yı çok rahatsız ediyordu. Bütün bunların üstüne
Kazanımlarından mı kaybetmeye başladı?
yani aslında çok bir kazanım yok. Rusya biliyorsunuz Soğuk Savaş sona erdiğinde ciddi bir güç kaybına ve dünyada prestij kaybına uğramıştı. Bunu yeniden kazanma gibi bir çabası var. Özellikle 2000'li yıllarda ve özellikle Putin'in iktidara gelişiyle birlikte Putin Rusya'yı yine saygıdeğer bir ülke konumuna, yani süper güç olmasa bile hani o düzeyde uluslararası alanda dinlenen bir ülke konumuna getirmeye çalışıyor.
Putin'le birlikte.
Bunun için de çok ciddi bir mesafe alındı. Özellikle de petrol fiyatlarının çok hızlı artmasıyla bundan elde edilen gelir kullanıldı bunun için. Yani ülkede ekonomik olarak doğalgaz, petrol yani ona bağlı olarak doğalgaz.
Doğalgaz. Hı hı.
Bu Rusya'yı belli bir noktaya taşıdı. Fakat Rusya hep şuna inanıyor, hala da aynı şeye inanıyor. Uluslararası politikada hak ettiği saygıyı göremediğine ve sözünü dinletemediğini düşünüyor. Ve bundan da rahatsız. İkincisi, Rusya'dan baktığınızda, Moskova'dan oturup baktığınızda Batı'nın hemen tüm politikaları, özellikle Avrupa Birliği'nin genişlemesi, NATO'nun genişleme çabaları, 11 Eylül'den sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin çeşitli coğrafyalara asker, danışman vesaire göndermesi, bunların hepsi Rusya'yı çevreliyor. Ve Rusya kendisini yeniden parçalamak üzere, yani Sovyetler Birliği'nin parçalanmasından sonra bu sefer Rusya Federasyonu'nun parçalanması yönünde arkasında daha uzun vadeli bir plan olabileceğini düşünüyor.
Bugün açıklamasında biraz sanki öyle söyledi.
Bugün söyledi galiba. Tabii.
Batı Rusya'yı parçalamak, bölmek, Yugoslavya'ya dönüştürmek istiyor diyor.
Tabii. Çok, yani bu çok tipik bir Rus görüşüdür, resmi görüşüdür. Uzun zamandır bu var Rusya'da. Çok fazla böyle, yani bu düzeyde dile getirilmiyordu. Bugün çok açık ifade edildi. Orada da Rusya'nın tabii kendine has bir takım kırmızı çizgileri var. O kırmızı çizgilerin başında da bu özellikle parçalanma ihtimali doğmaması açısından kendi topraklarının dışında bir güvenli bölge oluşturmak istiyor. Bu da hani bugünkü Rusya'nın politikası değil aslında, Rus Çarlığından beri gelen bir politikadır.
Çarlıktan beri gelen bir stratejisi.
Hep alan hakimiyeti ve alan dışında da, sınırları dışında da bir alan, bir tampon bölge oluşturma çabasıdır.
Kırım bu mudur?
İki ülke aslında bu, sadece Kırım değil, Gürcistan ve Ukrayna aslında Rusya açısından bu demek. Ve Rusya çok defalarca NATO'ya ve Batı'ya mesaj verdi. Buralara gelmeyin, yani bu ülkeleri almayı düşünmeyin diye. Özellikle Ukrayna konusunda çok net çizgiler çekti. Ve bunu
Abhazya konusunda çok savaş oldu neredeyse ve kazandı.
tabii durduramayacağını hissettiğinde aslında Abhazya ve Osetya, Güney Osetya konusunda 2008'deki savaş aslında tabii orada Batı açısından da baktığınızda bir zafiyet söz konusu.
Osetya.
Çünkü Yani 9-11 olaylarından sonra 2001'deki Amerika Birleşik Devletleri'ndeki saldırılardan sonra Amerika Kafkaslar'da ve Karadeniz'de varlık göstermeye başladı. Ve bunun bir boyutu da Gürcistan'a gönderdiği askeri danışmanlar ve onlar vasıtasıyla eğittiği Gürcü ordusunun bir kısmı idi.
Rusya'dan koparıp Batı'ya mı yönelmesini istiyordu?
Tabii öyle bir hava zaten vardı ve Gürcistan'da bu çok netti o zamanki Saakaşvili iktidarı döneminde.
O da rahatsızlık etti.
Bu rahatsızlık uyandırdı ve açıkçası Gürcüleri tahrik etti Ruslar. Yani neredeyse bir yıla yakın Gürcüleri savaşa çekmek için pek çok strateji ve taktik uyguladılar. Bir sürü numara yaptılar aslında. Sınır ihlalleri yapıldı, hakaretler oldu vesaire. Ama sonunda bence Gürcüler bu tuzağa düştüler, göz göre göre düştüler. Ama onların beklentisi şuydu, yani bu çatışma başlar, Batı bize destek olur ve biz bu işi çözeriz.
Batı da bize
En azından Osetya'yı, Güney Osetya'yı alır ve birleştiririz.
Acara'yı nasıl ilhak ettiysek
Aynen böyle bir bence hatalı bir şeydi. Tabii Batı'nın yeterli gücü yoktu. Amerika Birleşik Devletleri'nin o zamanki hesapları bunu içermiyordu. Ve Rusya Gürcistan'da istediğini aldı. Bu tabii ve Batı hiçbir şey yapmadı. Yani yapamadı ve yapmadı, yapamadı tabii esas itibariyle yapamadı.
yapamadı da belki.
Bunun zaten o gün Ukrayna krizinin temeli atılmış oldu. Çünkü o günden bugüne kadar özgüven oluşturdu, uluslararası bir takım şeyleri, ilkeleri ihlal ettiğinde hiçbir şey olmadığını kendi gördü, etrafına gösterdi.
Bu bir özgüven mi oluşturdu hocam?
Gücün hala uluslararası politikada önemli olduğunu komşu ülkelere gösterdi. O küçük devletler, yani Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan, Ukrayna hepsi farklı oluşumlar oldu. Fakat ve hatta bu 2008 önemlidir. 2008'de NATO zirvesi olmuştu Gürcistan Savaşı'ndan önce Bükreş'te. NATO zirvesinde Ukrayna ve Gürcistan'ın NATO'ya üyeliği konusu gündemdeydi. Rusya özellikle Almanya üzerinden ama genel olarak NATO'ya tehdit ederek ama özellikle de Almanya üzerinden ciddi bir etki kurdu. Ve NATO'dan şöyle bir karar çıktı. Yani Gürcistan ve Ukrayna'yı biz NATO'ya da görmek istiyoruz ama işte uzun bir zaman sonra gibi. Şimdi bu tabii Rusya'nın Gürcistan'daki elini açtı ve operasyon gerçekleştirdi. Bu aynı zamanda bugün Ukrayna'da gelinen sürecin de başlangıç noktası oldu. Şimdi
Ya belki hızlandırdı diyebilir miyiz onu?
tabii yani Ukrayna'da şu anlaşıldı bu karardan sonra artık Ukrayna doğrudan hele hele Gürcistan'da operasyon olup Batı'da hiçbir şey yapmayınca Ukrayna'daki yönetim değişti biliyorsunuz.
Evet.
Uzunca süre dengeli bir politika izleyen bir yönetim vardı. Yani Batı'yla Rusya arasında. Fakat en son işte bu ne diyelim ayaklanma veya işte demokratik kalkışma her ne derseniz deyin meydanda başlayan, Kiev'de başlayan bu süreç yönetimi değiştirdi Ukrayna'da ve ardından da Rusya'nın buna tepkisi ve çok sert oldu ve yani aslında belki de beklenmedik kadar sert oldu ve Kırım'ı İşgal etti.
Çok sert oldu.
Sadece işgal etmedi, ilhak etti. Yani şimdi işgal 20.
Evet.
yüzyılda çok oldu.
Hı hı hı.
Amerika'da Irak'ı işgal etti mesela. Ama belli bir süre sonra, 10 yıl sonra, 3 yıl sonra çekildi.
Çekildi gitti.
Askerlerini bıraktı, kontrol devam etti ama ilhak etmedi. Yani ilhak çok başka bir şey. Benim topraklarıma kattım dedi. Yani bu o yüzden bence 20. yüzyıldakinde uluslararası sistemin çok açık bir net ihlali. Bu tabii esas şu andaki Batı ile Rusya arasındaki gerginliğin esas nedeni de bu aslında.
Rusya'da şöyle midir hocam? Hani Dostoyevski'nin Batı Çıkmazı diye kitabı vardır. Batı'yı çok sert eleştirir. Her Rus aslında Batı karşıtı mıdır? Batı ile kendi arasında bir mesafe mi koyar? Yani ideolojik ve siyasal olarak Batı karşıtlığı var mıdır?
Şimdi Batı karşıtlığı elbette vardır bir kesimde ama her Rus'ta yoktur tabii. Yani Rusya'da diğer pek çok ülke gibi farklı görüşlerin, farklı anlayışların, farklı bakışların bir arada var olabildiği bir ülke. Zaten Rus tarihi boyunca ki hani Çarlık ve ondan önceki Kinezlik dönemlerine kadar götürmek belki mümkün. Bütün tarihi boyunca Rusya'da esas iki ya da üç görüş hakim olmuştur ideolojik felsefi anlamda. Bir tanesi Avrasyacılık görüşü. Hani Rusların evet, yani Rusya'nın kaderinin, geleceğinin Avrasya'da coğrafyasında ve Asya'da arkasına Asya'ya dayanması gerektiğini falan söyleyen görüş.
Türkiye'yi de çok etkilemiştir bu.
Bir diğeri Avrupacılık diyelim buna, Atlantikçilik falan da deniyor zaman zaman.
Batıcılık, evet.
Batı'yla yani Avrupa'yla, yani Rusya'nın bir Avrupa devleti olması, bu Rus çarlarının, özellikle reformcu Rus çarlarının çabası budur. Modernleştirmek devleti Petro'dan itibaren vesaire.
Petro'dan itibaren de özellikle.
Bir de aslında belli dönemlerde gündeme gelen panslavizm veya Slavcılık diyeceğimiz bir anlayış hakimdir.
Ortodoks.
Ortodoks, Slav Ortodoksluğu üzerine onun da bir parçası o.
Hı hı.
Hatta işte 3. Roma iddiası vesaire hepsi bu.
Evet.
Şimdi bu üçü bütün Rus tarihi boyunca çekişmiştir. Hani Türk tarihinde de vardır ya, Osmanlı'nın son döneminde İslamcılık, üst tarzı siyaset.
Hı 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 hı. Üç tarzı siyaset.
Tam da aslında Rusya'da da aynı şey söz konusu.
Yusuf Akçura.
Şu anda
Putin şu anda Avrasyacılığı mı temsil ediyor yoksa Slav mı?
ikisinin bir karması. Aslında şimdi 2000'li yıllara gelirken 90'lı yılların ortasından itibaren Rus ilk başta Sovyetler Birliği dağıldığında Batıcılar veya Avrupacılar diyelim ya da Atlantikçiler Rusya'da hakim oldular.
Evet, enteresan.
Yeltsin ve ekibi onlardı aslında.
Evet.
Şimdi Putin döneminden itibaren yeni Avrasyacılar denen grup, burada Rus milliyetçileri Jirinovski gibi veya Türkiye'de de tanınan Alexander Dugin gibi Avrasyacıların da bulunduğu grupların düşünceleri öne çıktı ve Putin'in bu düşünceleri temsil ettiği veya Onların görüşlerine yakın durduğu hep söylendi. Fakat Putin'in özellikle başbakanlığa geçiş sonra tekrardan devlet başkanlığa gelişin döneminde görüldü ki Rus milliyetçiliği Putin'de de çok etkin bir şekilde ortada.
Daha ön plana çıktı.
Dolayısıyla milliyetçilik deyince Rus milliyetçiliği, panslavizm ve Ortodoksi devreye giriyor. Din faktörü devreye giriyor. O zaman bugün gelinen noktada baktığınızda aslında bu yeni Avrasyacılıkla Rus milliyetçiliğinin bir karması, bir melez hali Putin'in tam olarak şey yaptığı.
Onun melez hali. Peki şimdi Türkiye ile ilgili kısmı ikinci bölümde bir reklam arasına gideceğiz.
Tabii.
Ondan sonra konuşmak istiyorum ama bu bütünlüklü bir konuşma oldu. Güzel değerlendirmeleriniz oldu. Peki şimdi bu bir satranç tahtası gibi sanki.
Tabii, tabii, tabii.
Önce birinci hamlesini Gürcistan'da yaptı. Bir hamle yaptı çok ciddi ve karşısında Batı buna bir hamle yapamadı.
Başarılı oldu, evet.
İkinci hamlesini hemen yaptı. Ukrayna bir yarısını işgal ettik. Dolayısıyla Kırım'ı aldı, ilhak etti.
İlhak etti.
Şimdi deniliyor ki eğer Batı bu konuda direnmez, şey yapmazsa üçüncü hamlesi var.
Tabii.
Üçüncü hamlesi ne planladı ya da düşünülen?
Yani onu çok bilmek mümkün değil ama işte Batı'nın korkusu veya Batı'daki pek çok devletin korkusu Baltık'ta bir şey yapma, Baltık ülkelerinde bir şey yapma iddiası söz konusu. Bazıları Moldova, orada bir Transdinyestler'de benzer, Kırım benzeri bir sorun var. Oradan bahsediliyor. Hiç söz, Batı'da tabii çok söz edilmiyor ama biraz Orta Asya'ya giderseniz, orada mesela Kazakistan'a <laughs> giderseniz Kazaklar panik halinde aslında bunu izliyorlar.
Onlar çok mu tedirgin Rusya konusunda?
Tabii çünkü Kazakistan'ın kuzey tarafında ciddi bir Rus nüfusu var. Şimdi Putin'in bu şeylerine baktığınızda hep Rus nüfus üzerinden hareket ediyor.
Ama bu Rus nüfus hocam şimdi enteresan bir şey var. Çarlık Rusyası, 17 Ekim devrimi ve sonrasında şimdiki Rusya devleti. Üçünde de nüfus popülasyonu, yani daha doğrusu Rusların alınıp oralara yerleştirilmesi, oranın nüfusunun dengesinin değiştirilmesi sanki 200 yıldan beri, belki daha fazladan beri bir devam eden bir politikanın bugünkü devamı mıdır?
Tabii tabii. Yani şöyle bir şey, Rus millet mühendisliği diye bir kavram var. Bu yani nüfus bugünkü Rusya Federasyonu olan coğrafyada, eskiden Rus Çarlığı sonra Sovyetler Birliği olan coğrafyada nüfus hareketlerine baktığınızda 200 yıldan da daha uzun bir sürelik bir takım, yani bugünü böyle bütün planladılar mı bilemem ama tabii şimdi yani bütün devletlerin aslında içsel bir takım veya içten gelen bir takım şeyleri var, davranış kalıpları ve tavırları vardır.
Bunu planlamışlar. Ama ileriye dönük bunlar hep işimize gelecek diye planladı.
Rusya'da da bu var. Yani Rusya hep işte batıdan gelecek bir tehditten, batı topraklarından gelecek bir tehditten korkmuştur. Bu boş değildir. Yani bu kendi durup dururken ortaya çıkmıyor. İki defa işgal edildi biliyorsunuz batıda.
Evet. Peki bu Kazakistan ve Orta Asya'daki Türk Cumhuriyetleri üzerindeki baskı Amerika'nın Asya Pasifik projesi ya da ileriye dönük planlarının bir karşılama mıdır?
Olabilir tabii. Yani Rusya dediğinizde tabii Rusya global bakmak zorunda.
Büyük bir devlet, küresel düzeyde oynuyor. Dolayısıyla hani kendi ülkesinin doğusuna baktığında orada aslında kocaman bir Çin görüyor. Yani tam Amerika Birleşik Devletleri'ndeki gibi Amerika nasıl Çin'den tedirgin oluyorsa Rusya da tedirgin oluyor. Dolayısıyla esas itibariyle belki bu coğrafyadaki biraz varlık çabasının arkasında Çin var. Bu Soğuk Savaş döneminde bile böyleydi. Amerika Birleşik Devletleri'nin buraya gelmesi ikinci bir çevreleme endişesini beraberinde getiriyor.
Peki bu şimdi bu ortadaki satranç şu anda kilitlenmiş durumda mı?
Bir arada.
Batı ve Rusya açısından.
Biraz öyle. Yani Batı şimdi muhakkak yani aslında Gürcistan Savaşı'ndan sonra da Amerika'nın bir hamlesi oldu bunu çözmek için.
Ama bu sürmez o zaman. Bir süre sonra çözülmesi gerekiyor.
Yani tepki göstermek anlamında değil. Obama'nın biliyorsunuz reset diye bir politikası vardı. Yani yeniden başlatma, yeniden başlayalım diye.
Resetleyip yeni başlayalım.
O politika başarısız oldu. Yani Putin'in veya Rusya'nın politikaları Amerika'nın bu tür bir açılımına fırsat verecek politikalar değildi. Bugüne gelindi. Şimdi başka bir tür tepki veriliyor. Şimdiki tepki ciddi bir, yani bence çok ağır değil henüz.
Ağır bir ambargo.
Yani tabii daha çok şey yapılabilir Rusya'ya karşı.
Öyle mi? Evet. Peki bu ambargo böyle devam edince Rusya geri adım atar mı? Ya da kim geri adım atacak?
Yani kolay değil Rusya'nın geri adım atması, çünkü geri adım atmak ne yapacak? Şeyi boşaltacak mı? Kırım'ı boşaltacak mı? O zaman Putin'in liderliği ne olacak kendi ülkesinde?
Peki
Dolayısıyla bu bir böyle kafa kafaya tokuşmaya doğru gidiyor yani.
şimdi elinde de tabii ki enerji var.
Ama başka bir pazarlık olabilir.
Bu gerilimde evet.
Yani mesele şimdi bu tür büyük küresel pazarlıklarda beklemediğiniz yerlerde alışveriş yapılır.
Suriye mi olur?
Mesela ortada İran var, mesela ortada Suriye var, Doğu Akdeniz var. Bütün bunların pazarlıkları bir arada yapılabilir.
Şimdi bir reklam arası verelim. Şimdi bu gerilimden Türkiye bir pay elde etmeye çalışıyor. Pozisyonu konusunda Türkiye'nin buradan bir kazançlı hale gelmeye başladı gibi görüntü var. Reklam arasından sonra bu konuyu konuşalım. Türkiye merkezli ve Putin'in ziyaretini konuşalım. Kısa bir reklam arası.
Sade, zarif ve göz alıcı. Akıllı telefon dünyasının yeni incisiyle tanışın. Huawei G7. İnce zevkli tasarımın teknolojiyle buluştuğu yepyeni bir akıllı telefon. 5,5 inçlik dev ekranıyla göz kamaştıran Huawei G7, tarifeye ek 15 liradan başlayan taksitlerle Avea'da.
Çok pişmanım Ducato, seni alaydım. Bu pişmanlar korosuna katılmayaydım.
Türkiye'nin en az yakanı, en çok taşıyanı yeni Ducato'larda büyük aralık kampanyası başladı. Hemen bir Fiat showroom'una gelin, pişmanlar korosuna katılmayın.
Bu işte kullandığın araç çok önemli. Sen ne kadar iyi hazırlansan da aslında her şey onun performansına bağlı.
Performansı çok, rakibi yok. Fakir Veyron, performans tutkunları için.
Fakir Hausgeräte.
Karşınızda Hakan'ın yeni Nissan Qashqai'si. Ceren Hanım'ın Nissan Qashqai'si. Gamze'nin Nissan Qashqai'si. Ve bu da Emre Bey'in Nissan Qashqai'si. Şimdi yeni Nissan Qashqai'ler yerlerinde duramıyor. Çünkü Qashqai sahipleri 2000 liralık hediye akaryakıtlarıyla binlerce kilometre rahat rahat geziyor. Siz de hemen bir Nissan bayisine uğrayın, bu fırsatı kaçırmayın.
En sevdiğiniz ulusal kanalların HD yayınları Digiturk'te. Severek izlediğiniz yerli dizilerle en iyi film, dizi, belgesel ve spor kanalları HD yayınlarıyla Digiturk'te sizinle.
Heyecanı, eşsiz tasarımı, prestiji. Yeni nesil Nissan'ları bayilerimizde keşfedin.
İşte teknoloji hamlesi.
Hayrola Selami?
Ya Nalan benim çıkmam lazım.
Bu saatte bir çıkmalar gitmeler falan, mesaj gelmeler. Kim o?
Tanker.
Tanker mi mesaj attı Selami?
Tanker Nalan. Tanker mesaj attı. Sana da haber verdi mi bizim tanker?
Verdi Selam Bey. Çiftlikten sütü aldıktan sonra yolda soğutucusu arızalanmış. Haberi alır almaz hemen arızayı giderdik.
Peki sütün pH değeri?
Tanker onu da sorduk. pH seviyesi normal.
Oh be. İyi ki Turkcell'in işte teknoloji hamlesine katılmışız. Bu tankerler, depolar bizle konuşmasa bir ton süt çöpe gidecekti.
Jeneratörden sayaca, depodan tıra, Türkiye'deki makinelerin yaklaşık 3'te 2'si ileri Turkcell teknolojisiyle konuşuyor. Siz de işte teknoloji hamlesine katılın. İleri Turkcell teknolojisiyle şirketinizi geleceğe taşıyın.
Nalan, yemekte ne var?
Tankere sor Selami.
Ev sahibi olmak için yola çıkmanın şimdi tam zamanı.
Hemen Sur Yapı'ya gelin, sadece 5.000 lira peşinatla ev sahibi olma fırsatını kaçırmayın. Sur Yapı, uygarlığın mimarı.
Paketiniz yurt dışında da geçerli olsun. Hizmet kapınıza gelsin. En yeni cihazlar beklemeden sizin olsun istiyorsanız sizi de Turkcell Platinum dünyasına bekleriz. Yenilenen bol internetli Platinum paketlerinden birine sahip olun. Kısa süreliğine geçerli 75 liradan başlayan fiyatlarla hayatı ayrıcalıklı yaşayın.
Starmax, gücü dize getiren performans.
Türkiye'nin en yüksek akıllı telefon kullanım oranına sahip yenilikçi ve öncü operatörü Avea ile teknolojiye yön veren dünya markası LG güçlerini birleştirdi. Avea El Bello'yu üretti. Benzersiz yenilikleri ve üstün özellikleriyle teknolojide fark yaratan Avea El Bello sadece Avea'da. Sade, zarif ve göz alıcı. Akıllı telefon dünyasının yeni incisiyle